Ey ey.
Ah be Necdet.
Eyvallah si.
Oy. Her şey önce yarraktım, şimdi amcık oldum.
Ben nimetsiz kaldım.
Derya denizler gibi yalgalandım, şimdi duruldum.
Bak bunu.
Kendimi sik gibi çok sert zannederdim. Meğer am gibiymişim, hemen eriverdim. Her şey sik gibi, inan gelir geçer. Bilemezsek kıymeti, hayat bizi geçer.
Hayat bizi siker oğlum.
Her şey döngüme inan gelir geçer. Sikemezsek bu götü, hayat bizi o siker. Dindara dondurun. Biraz da şu salağı çek. Çay bardakları var, o bardakları var, hediyelik poşetler var, delilik delikler var.